Arkadaşlar hoş geldiniz. FC 26'dayım. Biliyorsunuz yarın saat 20'de yani pazartesi günü Fenerbahçe Galatasaray maçı var. Büyük bir derbi var. Türkiye yani Süper Lig'in en büyük derbisi biliyorsunuz. Bakalım neler olacak diye yani tahmini bir skor olarak FC 26'da özgün modda oynatmak istedim. Oyuncu temel zorluğunu da açtım bu arada. Temel özellik zorluğunu da açtım. Bakalım neler yaşayacağız, göreceğiz. Eksikleri Galatasaray'da hallettim bir nebze. Bir tek Berkan'ı şey yapamadım. Fenerbahçe'nin kadrosuna dokunmadım zaten. 4-3 Rolanti oynuyor diye biliyorum. Bu şekilde takımı kurmuş. Ben de hiç ellemedim. Sadece Galatasaray'da eksikler olduğu için, daha çok eksik Galatasaray'da olduğu için onları hallettim. Şimdi hemen başlıyoruz. Bakalım neler göreceğiz. Efsanevi modda bilginiz olsun. Uzun versiyonda yapalım.
İstanbul'da heyecan tavan yaptı. Fenerbahçe ezeli rakibi Galatasaray'ı konuk ediyor.
Statta kimse yok.
Merhaba kıymetli futbol severler. Bugün Chobani Stadyumunda heyecan dolu bir mücadele bizleri bekliyor. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız. Fenerbahçe Galatasaray'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Evet, Kerem. Neyse başlatalım. Çok uzatmayalım.
Hakem düdüğü çalıyor ve maç başladı.
Bakalım neler olacak. Yani bir önceki maç, ya bir tane daha çektiğim video asla oldu ama 4-0'lık bir Galatasaray galibiyeti gördük.
Ve Fenerbahçe'nin ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde.
Burada oyuncu özelliklerinde biraz daha açtığım için bakalım ne olacak merak ediyorum.
İleri uçta Yusuf En-Nesyri var.
Bir 4-0'lık bir sonuç olmuştu. Burada ne olur bilmiyorum.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i.
Özgün modda oynatıyorum.
Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda.
Yani daha böyle gerçekçi olsun diye. Bir Galatasaraylı olarak yarınki derbinin nasıl olacağını da yani böyle tahmin etmem gerekirse ben yani beraberlik ya da bir farkla yenme durumu düşünüyorum.
Hücumdaysa Victor Osimhen var. Brown. Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar.
Ama hangi taraf olur bilemiyorum. Son zamanlarda Galatasaray'ın daha çok ağır bastığı görülen bir durum var derbilerde.
Dikkatli davrandılar ve tehlikenin daha da büyümesini önlediler.
İlkay.
Haliyle Galatasaray'da tehlikeli oyuncular da var. Biliyorsunuz Osimhen, işte Gündoğan, İlkay Gündoğan, işte Sané'dir.
Galatasaray topu kaptırdı.
Yani işte Fener'de es geçmemek lazım tabii ki.
Edson Alvarez.
Asensio'dur, Alvarez'dir. Ondan sonra Kerem.
Edson Alvarez.
İşte bu şeyi de seviyorum bu arada. Neydi o?
Marco Asensio.
Nene değil mi? Nene var.
Marco Asensio.
Ondan sonra Duran var. Bunlar iyi Skriniar defansta. Gerçekten hoşuma giden futbolcular.
Çok sayıda pasla hücuma çıkmaya çalışıyorlar.
Bakalım ne olacak yarın merak ediyorum. Böyle bir FC'de oynatayım dedim.
Topa hakim olmaya çalışıyorlardı fakat şimdi rakibe Kaptırdılar.
İnşallah Güzel bir maç olur burada da.
Barış Alper Yılmaz. Osimhen.
O Barış açığı buldu gidiyor.
Dengeli bir ara pası.
Tahminim o siyah atacak gibi geliyor ama bakalım. Atmadı.
Hücum bölgesinde olası bir tehlike peşinde.
Gündoğan'dan Torreira
Ve top ağlara gidiyor.
14. dakikada gol geldi.
Galatasaray derbinin ilk golünü atarak deplasmanda öne geçiyor ve sarı kırmızılı taraftarları coşturuyor.
1-0 Galatasaray yeniyor şu anda. Geçelim.
Ve gol bir kez daha ekranda. Savunmanın büyük baskısı altında olmasına rağmen çok güzel bir şutla golü atmayı başarıyor.
Ben bu kadar erken gol olacağını pek zannetmiyorum ama yani olduğu da oldu yani de ya ne bileyim yarın zor gibi ya.
Marco Asensio. Fenerbahçe topu kaptırdı.
Gerçekten zor gibi.
Edson Alvarez. Oosterwolde. Edson Alvarez. Marco Asensio.
5 dakika yaptım. Bakalım yani işte dediğim gibi bir maçta ya aslında yaptım yani önden.
Oosterwolde. Yusuf En-Nesyri.
Orada bir 4-0'lık bir fark oldu.
İsmail Yüksek. Kerem Aktürkoğlu.
Burada biraz daha bak Fenerbahçe bir tık daha iyi oynuyor. O maçta gerçekten hiç böyle şey aktif değildi.
En doğru anda araya girdi.
Hep böyle geride duruyordu. Şimdi oyuncu özelliğini biraz daha açınca şey yaptı.
Yakınında takım arkadaşları var.
Biraz daha toparladı. Hani ben oynadığım kadarıyla Gençler Birliği kariyeri biliyorsunuz yapıyorum FC 26'da.
Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı.
Ona da tahminim son verebilirim ama bakacağım.
İlkay.
Çünkü izlenme bir nebze şey olmadı.
Galatasaray'dan top kaybı.
Tam istediğim gibi olmadığı için. Olsun. Yani orada da mesela Fener'le oynadığım zaman Fener ki Fener'le oynadığım bütün maçları yendim.
Marco Asensio.
İlginçtir.
Nelson Semedo.
Çok geride duruyor takım. Basmıyor.
Marco Asensio.
Karşı rakibi çok rahat atağa şey yapabiliyor.
İsmail Yüksek.
Mail ettirebiliyor. Yani ilginçtir. Ben anlamadım. Şu anda bir tık daha iyi geçenki maçtan.
Edson Alvarez.
Gördüğüm o. Fener daha çok top tutuyor ayağında.
Skriniar.
Bakalım ne olacak maç sonucu.
Şimdi ileride top çevirerek savunmayı açmak istiyorlar.
Fener bastırıyor Nene ile.
Fenerbahçe hücumda etkili olmaya çalışıyor.
O Asensio.
Kalesinde iyi yer tutuyor.
Asensio'ya dikkat. Yani pazartesi günü korkacağım Fenerbahçe'deki en korkacağım futbolculardan bir tanesi Asensio.
Davinson Sanchez. Barış Alper Yılmaz. Galatasaray topu kaptırıyor.
Gerçekten sıkıntılı yani bizim için. Önemli bir futbolcu. Kariyeri çok iyi bir futbolcu.
Marco Asensio.
Bakalım neler yapacak. Tabii Galatasaray'da da birçok futbolcu var. İyi olan.
Edson Alvarez.
Türkiye Ligi kalitesinde yüksek bir takım ama bakacağız neler olacak.
Yusuf En-Nesyri.
Ve bu pasın geçmesine izin vermedi.
Evet, şu anda defans iyi götürüyor Galatasaray'ın. Gündoğan Torreira'ya verdi.
Leroy Sané.
Sane.
İlkay.
Güzel.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Oo. Yani şu an oluşabilecek, şu an Galatasaray'ın oluşturabileceği atak yönü gerçekten böyle.
Sané için etkili bir pas olabilir. Ceza sahasına doğru tehlike yaratabilecek bir orta. Ve pozisyon sona eriyor.
Daha çok köşelerden. Ama işte beklerin olmaması Fenerbahçe'yi de tahminim öyle bir duruma itecek gibi.
Skriniar.
Çünkü bekler yok. Jakobs sakat. O tarafta Eren haliyle cezalı.
Edson Alvarez.
Sağ tarafta Salah'ı oynuyordu. Salah'ı sakat. Singo sakat. Pardon, Salah'ı cezalı. Singo sakat.
Sané havadan gelen şık pasla buluşabilirse tehlike olur.
Yani zor bir maç olacak Galatasaray için.
Ve Chobani Stadyumunda ilk yarının son
Fenerbahçe'de geride kesinlikle ve kesinlikle az yakalanmaması lazım. Çünkü ileride Galatasaray'ın olan ilerideki futbolcuları Osimhen olsun, işte Barış olsun, işte büyük ihtimal Yunus da oynayabilir, Sane olsun.
mücadelede ikinci yarı başlıyor.
Bunlar gerçekten tehlikeli.
Galatasaray ilk yarıyı bir gol farklı önde kapatmıştı.
Bir anda fırlayıp gol atabilme durumları var. Bakalım ne olacak?
Torreira.
Göreceğiz. Bir Galatasaray olarak tabii ki biz yenelim şeyindeyim ama pek de öyle düşünmüyorum.
Leroy Sané.
Ne olacağı belli olmaz, bu derbi bu.
Torreira.
Her daim net bir şeyde konuşmam derbiyle ilgili.
Şimdi pasını verebilir.
O Torreira kaçtı.
Leroy Sané.
Doğru, Torreira kenarlarda genelde gözüküyor bu konuda ama Lemina, Torreira, Dünya.
Leroy Sané. Torreira.
Torreira orta açacak kesin.
Torreira.
Kaçtı.
Ceza sahasına gönderiyor.
Vurur mu Barış? Vurdu.
Ve top ağlarda gol!
2-0.
Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor.
Birinci yarı bir gol oldu. İkinci yarı ikinci gol oldu.
Sarı Kırmızılar müthiş bir sevinç yaşıyor.
Yani geçenki çektiğime göre bu daha Fener için daha böyle iyiydi. Geçen bu dakikalarda neredeyse 3-0 mıydı?
Şimdi golün tekrarı ekranlarınıza geliyor.
Öyle bir şeydi.
Doğru yerde olmanın karşılığını alıyor. Güzel bir kafa golü.
Archie Brown tutamamış. Archie Brown tutamamış şeyi, Barış'ı.
Ve durum 2-0'a geliyor.
Torreira o Sane verdi.
Leroy Sané
Torreira'yı daha böyle köşeli gönderiyor fark ettiyseniz.
bu pasla hücumu harekete geçiriyor.
Bak halen daha
Pası gördü ve kesmeyi başardı.
Pasın gideceği yeri iyi süzdü.
şu anda bile oyuncu özellikliği bile halen daha Fenerbahçe bir türlü şey yapamıyor.
Kerem Aktürkoğlu. Oosterwolde.
Atak geliştiremiyor. Aslında 4-3 Rolanti çok da kötü bir taktik değil.
Edson Alvarez. Skriniar.
Ben çözemedim yani, anlam veremedim.
Marco Asensio.
Galatasaray'ın orta sahası daha defansif duruyor.
Nelson Semedo.
Ama niyedir anlamadım.
Skriniar.
Resmen oyunu Galatasaray oynasın diye veriyor şu anda Fenerbahçe.
İsmail Yüksek.
Oyunda tabii bu FC 26'da. Gerçekte öyle olacağını düşünmüyorum pek.
Rakip kaleci için rahat bir top olacak. Tam üzerine geldi ve kurtardı.
Tabii bir atak, doğru düzgün atak yok yani Fenerbahçe'de.
İlkay.
Galatasaray geldiği 2-3 atakta 2 golünü attı.
Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir.
Şu an 2-0 önde.
Mario Lemina.
Sane. Yine dikine gidişler.
Barış Alper Yılmaz.
Barış Dünya'ya attı herhalde. Evet. Offside.
Hakem yardımcısına uydu ve offside'ı verdi.
Oyuncu değişikliği.
Bu mücadelede gayet iyi bir performans sergiledi ve şimdi oyundan alınıyor.
Çıkan oyuncu 5 numara Dorgeles Nene ve 5 numara İsmail. Oyuna giren 17 numara İrfan Can Kahveci ve 7 numara Fred.
O Sara mı girdi? Sara girdi, evet.
Brown
Sara girdi. Fred girdi. İsmail'in yerine.
ve Marco Asensio topla buluştu.
Evet. Şeyin yerine de ne derler ona?
Kerem Aktürkoğlu şimdi rakip kaleye doğru yüklenecek.
Barış'ın yerine de Sara girdi. İlginç.
İrfan Can Kahveci. Arkadaki boşluğu iyi gördü. Yusuf En-Nesyri. Fred. İleride seri paslarla rakibin dengesini bozmak istiyorlar.
Sabırlı bir şekilde paslaşmaya devam ediyorlar.
İrfan Can da girmiş. Var mıydı İrfan Can? Kerem
İrfan Can Kahveci. Osimhen.
atmadı.
Davinson Sanchez. Davinson Sanchez.
Paslaşıyor Galatasaray.
Davinson Sanchez topla buluşuyor.
2-0 73. dakika. Yani bilmiyorum.
Bu müdahale sonrası top taca çıkıyor.
Fener'in bir türlü şeyini göremedik, atağını. Böyle olacağını tabii ki düşünmüyorum.
Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi.
Yine Archie Brown çıktı. Aydın girdi. Genç. Bakalım.
Torreira. Torreira.
Osimhen.
Maçın normal süresinde son 15 dakikaya giriyoruz.
Oo, çok kötü kaptırdı.
Galatasaray topu kaptırdı.
Olmayacak bir şey de değil bu arada. Bak ortada gidiyor.
Nelson Semedo.
Vermedi Semedo. Havadan atsa direkt adamın önünde.
Skriniar.
Fred'den sonra biraz daha sanki evet Kerem girdi, vuracak %100.
Ve şimdi Kerem Aktürkoğlu ile hücuma çıkmaya çalışıyorlar.
Oğuzmuş lan.
Bu gol olursa umut bulabilirler.
Tam vurmadı bak, görüyor musun?
Topu kalesinden uzaklaştırıyor.
Kerem olsaydı belki orada vurabilme durumu olurdu da.
Fenerbahçe'de bir oyuncu çıkan oyuncu
Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor.
Kime? Talisca girdi şimdi Asensio'nun yerine.
Marco Asensio.
Gündoğan çıkıyor.
Oyuna dahil olan 94 numara Anderson Talisca.
Kim girdi? Size? Yunus.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği.
Tabii mantıklı değişiklikler olabilecek.
Çıkan oyuncu 20 numara
Çünkü Yunus ortada oynar forvet arkası.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
Giren oyuncu 11 numara Yunus Akgün.
Pozisyonu iyi savundu ve topu uzaklaştırdı.
Tam yerinde araya girdi. Çok net bir gol pozisyonuydu.
Torreira.
Fred'den sonra sanki bir tık daha Fenerbahçe saldırdı gibi.
Son dakikalarda kendi yarı sahalarında paslaşarak sürenin ilerlemesini bekliyorlar.
Öyle gördüm. Yani anladığım kadarıyla öyle gördüm ben.
Yunus Akgün. Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir.
Bu sırada top çeviriyor Galatasaray.
Evet Özkan, taraftarlar şu anki oyundan hiç memnun değil ve haksız da sayılmazlar.
Attı gitti. Sane aldı onu.
Takım rakip kaleye doğru akın ediyorlar.
Atar o.
Ve top ağlarda son dakikalarda farkı kapanamayacak bir noktaya getiriyorlar.
Yunus attı. Orada gitti. Zaten ya Sane atacaktı. Yunus'a verdi. Yunus golü attı.
Galatasaray'ın golü.
Maçın son bölümüne büyük bir üstünlükle giriyorlar.
3-0. Yani ilginç. Geçen maçta da bir 4-0'lık bir skor vardı. Burada 3-0 oldu.
Edson Alvarez.
Çok garip. Yani Fenerbahçe'de yani oyunda Fenerbahçe için bir sıkıntı var.
Skriniar. Nelson Semedo.
Fenerbahçe atak oluşturamıyor. Ben Gençler Birliği kariyerinde oynarken de gerçekten öyleydi. Bir atak oluşturamıyor Fenerbahçe oyunda. Çok ilginç. Yani Rolanti aslında 4-3 Rolanti buna ideal bir taktik ama ilginçtir.
Ve 2 dakikalık duraklama oynanacak.
Oluşturamıyor.
Davinson Sanchez.
Maç bitiyor zaten.
Leroy Sané.
3-0 bitecek maç.
Davinson Sanchez.
Ve maç bitti. İşte maç bitti arkadaşlar.
Ve maçın son düdüğü geliyor.
3-0 Galatasaray Fenerbahçe'nin evinde
Fenerbahçe mücadeleden mağlubiyetle ayrılıyor.
Aldıkları bu yenilgi
kazandı. Yani şimdi şöyle bir son kapanış yapayım. Bu skor olabilir mi? Ben ihtimal vermiyorum. Çünkü Galatasaray çok eksiği var. Yani bek eksiği var. Şu anda Fener'in bek eksiği de yok. Kanat eksiği de yok. O taraflarda da gerçekten etkili oyuncuları var. Archie Brown olsun, Kerem Aktürkoğlu olsun. Diğer tarafta Asensio'dur. Ondan sonra sonrasında ortada olan işte Talisca'dır. İleride Duran artı El Nesiri. Yani bunlar gerçekten sağlam futbolcular, sağlam oyuncular. Yani böyle kolay olacağını düşünmüyorum Fener Galatasaray maçının Galatasaray için. Tabii Okan Hoca derbilerden iyi kurtardı bugüne kadar. İyi çıktı yani altından iyi kalktı. Bakalım neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Bu maçta böyle bitti 3-0. Yani bütün oyuncu özelliklerini açmama rağmen Fenerbahçe çok atak iyi yani yapamadı. Bakalım ne olacak göreceğiz. Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.